Dostlar, öncelikle hepinize bol şanslar. Yoğun bir program var. Tabii ki biz yorumcular olarak da gerçekten yoruluyoruz. Böyle yoğun gün olduğunda. Ama benim güvendiğim safkan Hop dedik. Yarıştan çıktı. Ve diğer güvendiğim safkanların da oranı gerçekten çok az olunca yine güvendiğim bir kurgu çıkarmaya çalıştım. Analizlerimi yaptım. Bu 4 safkanı gerçekten kazanmaya yakın görüyorum. Boli'de 4. koşuda ön tarafta bomboş kalacağı bir mücadele bulmuş. Zaten 2 numara aynı ekibin atı. 3 numara Charming Girl bekleyen bir isim. Yani bir aksilik yaşamazsa üstüne gidecek bir at yok. Yarışı da kısaltacaktır. Ankara'da 4. koşuda Boli'de risk alınabilecek bir isim. Kuponuma ekledim. Daha sonra İzmir'de 5. koşuda Extensive hayatının ilk yarışında da oynadığım bir isimdi. Safkan'ı o yarışta da oynadım. O kadar tecrübeli ismin yanında. Yani kılıbaş bile yemedi diyebiliriz. Çok mükemmel bir dördüncülük yaptı. Zaten buradaki favori gösterilen safkanlara baktığımız zaman hep geçtiler. Geçenlerde 4. 5. olmuş kötü dereceli atlar bile bir sonraki yarışında bu isimleri geçti. Yani bu potansiyelde annesi Ançet Möle'de olan bir ismin böyle güzel bir ekipte kulvar biri de çekmiş. Bugün biraz daha ön taraflara gelecektir. Yani bir aksilik yaşamazsa da Extensive'den de net bir yarış bekliyorum. Tabii ki tay yarışıdır, garantisi yoktur, güveniyorum. İzmir 7. koşuda 4 numaralı Güler Yüz tam bir çim atı anne tarafından startla beraber bugün liderliği alacak. Ön tarafta bomboş. Bana göre 1 numaralı safkan evet kaliteli bir safkan, iyi yerlere gelebilir ama kuma daha yatkın. Son çim yarışında öndeki safkanlar durunca ön tarafta bomboş kaldı. Kazanırken de benim görüntüsü hoşuma gitmedi. Yani her kazanan atın illa şey değil. Yani bana göre Güler Yüz kısa mesafede bugün ön tarafta bomboş kalacak. Kazanmasını bekliyorum. Tek başına değerlendiriyorum. Diyarbakır'da da günün birinci koşusunda Novasan, bu grupla alakası yok bu ismin. Son Ankara yarışı ölçü değil. Daha önceki geçildiği atlar yanında hep startla beraber ön tarafa düşmek istedi. Çakır Aslanları şunlarla bunlarla mücadele etti. Bugün 3-4 safkan zaten start sorunu var. Tecrübesi var. Son yarışı ölçü değil. Adana'daki yarışın ön tarafa geldiği yine mücadelenin içinde. Yani şu atın bu grupta kazanmama şansı bana göre çok az. Abi aksilik olur, sakatlığıdır. Bunlar ayrı konu dostlar. Bunlar at yarışının doğasında var. Bunları hiçbir zaman unutmayın. Ve hiçbir zaman da boyunun garantisi yok. Ben yoğun istek üzerine dostlardan gelen talep doğrultusunda kuponumu paylaşıyorum. Oynayıp oynamamak size kalmış. Ben bu safkanları tutuyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Saygılar, sevgiler.